Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu bilekliği yapacağız. Bunu boynunuza da yapabilirsiniz. Uzunluğunu ayarlarsınız kendinize göre. Bu bileklik 3 aşamada yapılıyor. İlk aşamamız şu boncukları eklediğimiz bölüm. İkinci aşamamız şu yan taraflarını yaptığımız bölüm. Üçüncü aşamada da bunları birbirine monte edeceğiz ve sonlandıracağız. Boncukların büyüklüklerini kendinize göre ayarlarsınız. Ben bu büyüklükte yapmıştım ama videoyu çekerken biraz daha küçük boncuk kullanacağım. Evet, hadi başlayalım. Şimdi daha önceki videolarımızda böyle bir bileklik yapmıştık. Tekrar hatırlamak için bu bilekliğin iki boncuk kadar eklenmiş halini göstereceğim. Bunu da çift kat misina kullanıyoruz. Şöyle elimize dolayacağımız kadar alalım. Yeterli olacaktır. Misinanın bir tarafını elime doluyorum. İpimi ekliyorum. 50 zincir çekiyorum. Bir misinamın 50 zincirini çektim. Şimdi sıra diğer tarafta. Oraya da ikinci beyaz mekiğimi ekleyeceğim. Ve oraya da 50 zincir çekeceğim. Her iki tarafa da mekiğimi eklemiş oldum. 50 zincir sağda, 50 zincir solda olmak üzere. Şimdi misinamın uçlarını alıyorum. Ve birini sağ taraftan, birini sol taraftan olmak üzere boncuğumun içinden geçiriyorum. Bunu sağ tarafından geçirdim boncuğumun. Bunu da sol tarafından geçiriyorum. İki ucu bu şekilde çekiyorum. Böyle buraya yerleştirmiş oluyorum. Şimdi Misinamın sağında gördüğünüz mekikle sağında gördüğünüz misinaya tekrar 50 zincir çekeceğim. Aynı şekilde bu tarafa da 50 zincir çekeceğim. Her iki tarafa iki ayrı mekiğimle 50'şer zincir çektim. Yine misinamın uçlarını birbirine yaklaştırıp boncuk ekleyeceğim. Misinamın birinin boncuğun sağ tarafından, diğerini sol tarafından geçirip ekliyorum. Birbirine yaklaştırıyorum. Evet, bu birinci aşamamız arkadaşlar. Yine aynı şekilde 50 zincir sağ taraftan, 50 zincir sol taraftan yapıp yine boncuğumuzu ekleyeceğiz. Bu kısım böyle. Şimdi sıra geldi ikinci kısmımıza. İkinci kısımda da böyle bir motif yapacağız. Şu kenarlarına eklemek için. Bunun için de elimizi çatıp 80 zincir çekeceğiz. Şu aralarımızda 50 zincir olacak. Misinamla üst ipimi düğüm yaptım. Bunu da tek misina kullanıyorum. Elimi çatıyorum ve 80 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80 zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi motifimi şöyle döndürüp 50 zincir çekiyorum. 50 zincirimi çektim. Şimdi tekrar elimi çatacağım ve 80 zincir çekeceğim.
80 zincir çektim. Elimin çatığını bıraktım. Tekrar 50 zincir çekeceğim ve bu şekilde devam edip gidecek. Oluşturacağımız motif böyle bir şey olacak. Bunun sayısal değeri de şuradaki deliklerin sayısal değerinin iki katı olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu sayı eğer 12 ise benim bileğimin ölçüsüdür. Bu sayı da 24 tane olacak. Yani şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ve 24. En son bunu bitirdikten sonra birbirine ekleyip böyle üçüncü aşamamızın yapımına geçeceğiz. Üçüncü aşamamızın yapımında bir tane motifimi alıyorum ve buradan takıyorum. Bu tarafa doğru yaklaştırıyorum. Şimdi ikinci motifimizi alıyorum. Buradan yaklaştırıyorum. Üçüncüyü alıyorum. Buradan. Dördüncüyü de buradan. Bu şekilde bu sıradan gideceğiz. Yapa yapa gideceğiz. Şimdi birincisi sabit duruyor. İkincisini alıyorum ve birincinin içinden geçiriyorum. Bunu yukarıya doğru çektim. Şimdi şuradaki yuvarlağımı, üçüncüyü ikincinin içinden geçiriyorum. Dördüncüyü üçüncünün içinden geçiriyorum. Beşinciyi buradaydı beşincimiz. Beşincimizi bunun içinden geçiriyorum. Altıncımızı bunun içinden ve bir öncekinin içinden geçiriyoruz ve yukarıya doğru çekiyoruz. Yedincimizi, sekizincimizde sıra. Yani önce sağ taraftaki içe geçirme olaylarını bitiriyoruz. Sonra sol tarafa geçeceğiz.
Bu kısım bitti. Şimdi sıra bu tarafta. En alttaki yuvarlağı alt taraftan geçiriyorum. Sıradaki yuvarlağımı birincinin içinden geçiriyorum. Sonra bunun içinden geçiriyorum. Önce büyük yuvarlaktan sonra alttaki motiften geçiriyorum. Sıra bunda. Sağ tarafta geçirdiklerimizi sağa doğru çekerseniz daha rahat geçirirsiniz. Evet, en son buraya da bir aparat eklersiniz. Boncuklar ne kadar büyük olursa o kadar gösterişli oluyor arkadaşlar. En sonda da şu yandan eklediklerimizi böyle çekerek bilekliğe şekil veriyorsunuz. Büyük boncukla yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.